Heyo!
Hoş geldiniz.
Oo, kanal kanalımıza hoş geldiniz. Sabah sabah <laughs> kanalımıza. Merhabalar öncelikle herkese. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bizi takip eden <laughs> varsa eğer, kaldıysa, abonemiz kaldıysa uzun zamandır video çekmiyorduk.
Kaldı mı?
Korona kaynaklı bayağı bir uzun süre ara verdik. üç ay mı oldu falan yani iki üç ay oldu herhalde.
Fazlası var ya.
Birazcık bana güneş vuruyor bu arada. Çünkü otobandayız biz. Ee, o bakımdan böyle bir size bugün bir vlog çekeceğiz. Nereye gidiyoruz? Biz bugün Bolu'ya gidiyoruz, düğüne.
Bolu.
Bizim için de değişik bir tecrübe. İlk kez uzun yola gidiyoruz. Berk'cim de saçlarını kesti. Böyle onu da gösterelim.
Aynen. Korona dolayısıyla kendimiz kesiyoruz hep saçları.
Evet. Koronadan kaynaklı bıyıkları falan böyle değişti. Ben saçımı boyadım. Beni takip eden var- <laughs> varsa saçımı boyadım.
Bıyık bıraktım. Evet.
Güzel olmuş mu arkadaşlar? Güneşte de çok şey olmuyor. He bak böyle daha iyi gözüküyor. Güzel olmuş mu benim saçlarım?
Neden? Güzel güzel.
Bence güzel, bayağı güzel.
Gayet güzel ben.
Size böyle e, güzel bir vlog çekmeyi planlıyoruz. Yani gideceğiz şimdi, düğüne falan gideceğiz. Şimdi bizi linçlemeyin yalnız, koronada niye düğüne gidiyorlar falan diye.
Yapacak bir şey yok.
Herkes tatile gitti. Bütün influencerlar yani bir aydır tatil yapıyor, iki aydır. Onlara laf yok. Bize hiç olmasın. Biz bari bir günlük gidiyoruz yani.
Aynen öyle.
Kimse linçlemesin rica ediyorum. Her türlü dezenfektan şeyimizi aldık. Bir poşet dezenfektan aldık sadece yanımıza, yani her şeyimiz var.
Onları, onları zaten gösterirsin, tek tek tanıtırsın sen.
Evet, göstersem yani şok olursunuz. Ee, o yüzden böyle. Şimdilik e, bir ara vereceğiz. Biz size böyle sonra devam edeceğiz yani, geleceğiz.
Arada kare kare geleceğiz.
Arada geleceğiz yani. Şimdilik hoşçakalın. Şimdi küçük bir mola verdik bizce Berceste'de.
Şöyle gösterelim.
<laughs> Şurada. <laughs> Burada ufak bir ihtiyaç molası verdik. Bolu'ya az bir yolumuz kaldı. Bu arada burası kalabalıktı yani, o yüzden çok fazla takılmadık.
Gene ben beceriksizliğimle tuvaleti şey yaptım.
Çıktık hemen.
Evet.
Çıktık hemen o yüzden buradan. Ee, şimdi yola devam edeceğiz. Bolu'ya kaç kilometremiz kaldı? altmış falan kaldı.
altmış, altmış üç falan.
Evet, orada devam edeceğiz vlogumuza.
Evet.
Buradan böyle.
Haydi bakalım.
Hoşçakalın. Şimdi Berceste'den çıktık. Ee, yoldayız. Niye yoktuk? Niye yoktuk? Bir korona dönemi girdi araya. En son benim o rezalet fotoğraflarımı çektik. Çok beğenildi o. <laughs> Aşırı beğenildi ama belki ki bir türlü çekilmedi.
Evet.
Neden acaba?
Birazcık kaytardık, kaytardım.
Neden acaba? Evet, kaytarıldı.
Bu arada arka, arka kapıyı açık unutmuşuz birazcık.
Kaytarıldı. Aa.
Neyse bir yerde durur, kapatırız şimdi.
Ee, bu şimdi sonra tam bu ne zamandı korona? Mart ayı gibi. Arka kapıyı açık unutmuşuz bu Evet arkadaşlar, şimdi biz Düzce'ye Berceste'den çıktık. Yani mola vermiştik. Mola alanından çıktık ve çıktığımız <laughs> anda arka kapının açık olduğunu görüp devam ediyoruz. Evet, şimdi korona döneminde neden hiç video çekemedik? Niye çekmedik? Birazcık araba sohbetleri özlenmiştir, araba sohbetleri. O yüzden biraz araba sohbetleri yapacağız. Bugün tabii kamerayı sabitleyebilirsem ben yapacağız araba sohbetlerini. He, evet. Şimdi niye yoktuk belki? Korona dolayısıyla zaten çok aşırı derecede sık görüşemiyorduk. Ee, ve görüştüğümüzde de anca hani böyle birkaç saat görüşebildiğimiz için hani videomu çekelim, birbirimizi mi görelim gibi bir şey oldu. Bu bir. Birinci <laughs> neden. İkinci neden içerik üretemedik yani. Çünkü niye üretemedik? Evde ne kadar içerik çekebiliriz? Mantıken. Yani diğer YouTuber'lar gibi demedik yani her günümüzü çekelim falan gibi bir şey demedik yani <laughs> buradan lafını. <laughs> Ama öyle yani.
Ya.
Diğer YouTuber'lar şöyle bir şey yaptılar. Yok evde kaliteli vakit geçirme. Yok bir günüm şöyle geçiyor. Yok iki günüm şöyle geçiyor. Yani bizim her günümüz aynı geçiyordu. Ben bunun nesini çekeyim yani.
Biz havuzlu evde oturmuyoruz ki günüm kaliteli geçsin.
Ha. Adam havuzda evde oturuyor. Yo, normal apartman dairesinde oturuyor. Bir günüm nasıl kaliteli geçiyor yani. Laptop'tan dizi izliyor. Bu kaliteli gün geçirme. Biz de izliyorduk. Netflix'ten dizi izliyorduk yani.
Dizi kalmadı.
Şimdi bunu da çekmenin şeyini bulamadık. Yani gereksiz geldi. Yok dolabımı düzenliyorum. Yok, yani ben dolabımı kırk yıldır düzenlemiyorum. Benim dolabım gayet düzenli yani. <laughs> O yüzden çekmedik yani.
Herkese sallıyor şu an.
<laughs> Çok saçmaydı. Bence böyle. Ve çok sıkıcı içeriklerdi. Ben izlerken sıkıldım. Neyse, bu yüzden bunları da çekmedik. Soru cevap falan videolarını da çekmiştik. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz falan filan onları da çekmiştik. Sonra dedik ki geri dönüşümüz muhteşem olsun ve Bolu yolundayız.
Evet, güzel. Uzun bir şey.
Daha, yani daha doğrusu Mayıs ayı bitince e, video yani video çekmedik. Gezmeye başladık ama gene de hani böyle nasıl diyeyim? Yani ilk gittiğimiz uzak yer burası açıkçası. Gitmedik yani öyle çok aşırı uzak yerlere. Yani o video çekilecek yerlere gitmedik. Hep böyle yakınlarda dolaştık falan gene de. Yani ilk buraya gidiyoruz. O yüzden burayı çekelim dedik. Yani o yüzden. Şimdi YouTube'a artık bir geri dönüş yapacağız inşallah. Amin. Bize abone olun. Tamam mı? Abone olun ki hevesimiz gelsin.
Evet, bu, bu videoyu beğenip paylaşıp bir de abone olursanız hem bizim bu tarz videolar yapmamıza e, katkı sağlarsınız.
<laughs> Evet. Gerçekten. Evet. Yani içeriği daha doğrusu biz belirlemiyoruz. Mesela bugün böyle gelişti yani Bolu Vlog. Yani Bolu'da ne çekebilirsin Bolu'da giderken vlog diye gelişti. Ama normalde hani başka şeyler de çekiyoruz. Siz istediklerinizi alta yazabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip edin. Ayrıca e, karantina döneminde her genç kızın ya da her genç çocuğun yaptığı gibi ben TikTok <laughs> indirdim. E, Berk başlarda çok buna karşıydı ama gayet şu an seviyor. Bizim TikTok hesabımızı da seviyorsun.
Nasıl seviyor be?
Sen de seviyorsun.
Hayır be.
Bunu kabullen. Kabullen bunu. Neyse, bizim TikTok hesabımızı da şuraları buraları bir yerlere ekler Berk.
Sevmek değil.
Dur.
Oho.
Yapar yani. Bu işleri seviyor.
Ondan sonracığımına bizi oralardan, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Orada çok aktif değiliz ama olacağız yani. Daha çözmeye çalışıyoruz TikTok'u. Orada çok saçma şeyler var ama biz daha böyle tatlı şeyler yapmayı planlıyoruz.
Mantıklı, daha eğlenceli.
Daha eğlenceli şeyler yapmayı planlıyoruz.
Evet, salak salak slow motion videolar çekmiyoruz arkadaşlar.
Evet, siz bu süreçte neler yaptınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Hani karantina nasıl geçti? Yemek yapmayı öğrenenler çok oldu. Yani mesela öyle kanallar ilgimi çekti mesela. Yeni bir de e, şeyi merak ediyorum. Sessiz vlog mesela izlenir mi? Bunu merak ediyorum. Çünkü mesela insan, bazı insanlar çekiyor, ben izliyorum, seviyorum. Siz seviyorsanız biz de çekeriz. Mesela sessiz vlog da güzel yani. Değişik.
Farklı bir içerik olur.
Evet, hoşumuza giderse. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Bunu da yorumlara yazar mısınız? Bu benim için önemli. <laughs> Dış mihrakların ne dediği benim için önemli. Saçlarım güzel olmuş mu? Onu bir yazarsın. Kötü yorum çok da atmayın yani.
Morali bozuldu. Kötü yorumları Aslı siliyor.
Şöyle yazın yani. Hani abla kötü olmuş, hani şöyle olabilirdi gibi bir şey yazın. Direkt kötü olmuş yazar, kalbim kırılabilir birazcık. Ben birazcık alınganım çünkü. Berk Toş bilir. Ay bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eylül'ün on beşinde Allah nasip kısmet ederse bizim Berkçim'le birinci senemiz. İşte bu vloglanır. Bu arada yirmi yedi Ağustos benim doğum günüm. Bana hediye <laughs> Bana hediye göndermek isteyenler gönderebilirler. <laughs> Eğer markalardan gelenler, lütfen fanlar, fanlarımdan gelenler, bütün hediyeleri açarım yani her türlü.
Ya vallahi.
Ama yok, şaka bir yana kutlarsanız sevinirim yani. İnstagram hesabımdan yazın. yirmi yedi Ağustos benim doğum günüm.
Yazan herkese cevap veriyoruz falan yok.
Evet vallahi herkese cevap vereceğim. Yeter ki doğum günü kutlayın. Ben çok severim doğum günü. <laughs> Bolu'ya az kaldı. Ee, orada Uğur kankimizle buluşacağız. Ben Uğur'u ilk kez göreceğim ama olsun. Gene de benim de kankim sayılır. Berk'in has kankilerinden biri Uğur, ikincisi de Burak. Yani temel olarak Burak'la Uğur'un yanına gidiyoruz.
Evet.
Uğur'un ablasının düğünü var zaten yani. Ben de hepsini ilk kez göreceğim ama sosyal medyadan hepsini tanıyorum. Diğer taraflarda çekime devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Başladı.
Başladık mı? Tamamdır.
Aferin.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs>
E sen giremezsin.
Ben beceremem biliyorsun.
Ve ben girerim, bırak.
Hadi bak.
Evet. Ben... Devam ediyor mu video?
Evet.
Evet,
Ne yapıyorsun?
on
Evet tamam,
sen başla.
saniye oldu.
okey, başlıyorum. Evet arkadaşlar, Bolu yol- yolculuğumuz son buldu. Şu an arkadaşlarımızın yanına geldik. Berkcan'ın arkadaşları.
Berkçi.
<laughs> Şimdi hepsini tek tek tanıtacağız.
Evet, düğünün sahibi ve gelinin erkek kardeşi
Arkadaşlarımızın. Çevir Berk.
Merhabalar.
Uğur.
Uğur da burada.
Uğur, kanalımıza birkaç bir şey söylemek ister misin?
Kardeşim duygularını alalım senin.
Bu insanları izlemeye devam edin.
Kanalımıza abone olsunlar.
Biz seyretmiyoruz.
Kanala abone olun, beğenin.
<laughs> Hesabımızı falan da söyle.
Düğünümüz var.
Aynen duygularını alalım yani.
Hash...
Ablan evleniyor şimdi.
Evet.
Evde bir kişi gidiyor.
Bir kişi gidiyor. Yani bir de abim olmuş oldu.
İyi bari.
Sıkıntı yok.
He.
Aa,
Kardeşlerim sağ olsun beni yalnız bırakmadılar bugün de.
evet, otokartıyım.
Kocaeli'den geldiler, Karabük'ten geldiler. Şu anda Bolu'dayız. İkinci düğünü yapıyoruz.